Bin ich mal gespannt.
Evet, şimdi outlet'e geldik. Citadel Outlet. Bayağı mağazalara girdik. Oraları çekemedim ama indirim vardı. Her yerde böyle %40, %70'e kadar indirim. Bura ne? Boss'a mı gidelim? %40'a kadar indirim var mesela burada. Nasıl onun fiyatı?
115 dolar.
%40 da geliyor üstüne. Evet, Boss zaten yeri Almanya olduğu için burada hemen hemen aynı fiyatlar. Fazla bir indirim beklemiyorduk o yüzden. Kaça o şort?
53.
53 dolar. Boss'tan çıktık, çok durmadık çünkü dediğim gibi Alman şey olduğu için Almanya'da yeri. Diesel'e bakacak mısın?
Bir girelim.
Evet, şimdi Diesel'e gireceğiz. Bunlarda %40 indirim var. Diesel'de de sorun logoyu çok büyük yapmaları değil mi üstüne?
150 dolar %40'ına düşüyor yani 70'e falan.
Wow. Şu güzelmiş. Diesel pek benlik bir marka değil. Tarzıma hitap etmiyor çok. Art nasıl acaba burada? Bak burada %100 indirim var Art'larda. Baksak mı bir? Neyse gel bakmayalım. Nein.
Bakabilirsin.
Yok yok. Zaten almam herhalde şimdi. H&M bile var ya. H&M'in outlet'i ne olacak ki?
Şimdi Nike'ye gireceğiz. Orada sanırım en çok şey var, indirim.
Hmm. Bunlar
Şöyle bakalım.
Müssen wir drin schauen.
Şimdi fiyatlar şu şekil. 50. Şu 44 dolar.
Boah, die sind schön, ne?
Evet, o fena değilmiş.
Beyaz mı siyah mı?
Siyah sanki ama beyaz da fena değil, biliyor musun? Komple şey giydiğinde. Şu siyah da fena değilmiş arkada. Bak şu. Ama sanki var değil mi senin böyle? Fiyatları iyi.
Bunu bir denesem mi?
Dene bir onu. 42 euroya geliyor şu an denedikleri. Ama çok güzel duruyor. Ayağındakiler bak, <laughs> sol ayağındaki, şu ayağındakiler onun. Yani hiçbir fark yok ama. Evet, fiyatlar böyle. Şuradakiler daha da ucuz. Oraya bir de %30 indirim geliyor. Yani indirimli ama bir de %30 tekrar indirim geliyor üstüne bunların. Şöyle şu terliklere bakacağız şimdi. 19 dolar. 15 euro falan yapıyor herhalde, değil mi? Bak bakayım.
Sind zu klein.
Bir büyüğünü alacaksın. Evet, Nike'den çıktık. Orada bayağı takıldık ya. Orayı hep çekemedim. Eşim bayağı şey aldı. Torbayı arabaya götürdü taşımayalım diye. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Aşırı acıktık. Alışveriş insanı acıktırıyor. Şurada sanırım bir yer galiba.
Şöyle biraz etrafı göstereyim. Burada genelde büyük arabalara biniyorlar. Valla yolları geniş, parkları geniş. Sanırım ben de burada olsam ben de büyük arabaya binerim. Bir de böyle dağ taş ya hep büyük araba mantıklı jip. Ha, buraya gelmiştik. Aynen, siz gölgede yürüyün. Daha bayağı mağazalar girecek. Hava kaç derece acaba şu an? 30 var değil mi? 31. Ama öyle bunaltmıyor. Normalde ben var ya bir bunalırım, hiç sıcak insanı değilim. Garip bir şekilde burada hiç bunalmıyorum sıcaktan. Çünkü nem yok öyle. Bir şey mi düştü? So, yeme bölümüne geldik. Biz bakalım şimdi nereye oturacağız. Şuradan gidelim. Türk mü?
Hı?
Türk mü burası?
Aa.
Şurada Türk gibi duruyor.
Lahmacun yazıyor ya.
80 Euro oder so.
Echt?
Şimdi Converse'e geldik. Bayağı indirim var burada. Aa, bu çok güzel durdu. Bunu baksana aynadan. Bunu çok beğendim. Burada bayağı indirim var. Şunların üstüne bir de daha %30 indirim biniyor kasada.
Aa, şunlar çok güzel. Nerede bunların Adidas'ın vardı. Onları alacaktım. Böyle Adidas'tan. Ama inanın kaç tane ayakkabıyla geldim buraya hiç tahmin bile <laughs> edemezsiniz. Valizim değer olmadığı için almadım ama bunlar da çok güzelmiş. Ben çok eşyayla geldiğim için çok bir şey almayacağım buradan. Ama eşim neredeyse boş valizine geldi burada outlet'ten şey yapmak için, alışveriş yapmak için. O akıllılık etti aslında. Ha bir de şimdi Almanya'da yaz yok. Burada gelip şimdi şunları alacağım. Seneye anca giyerim. Yani biz gidene kadar Ekim oluyor neredeyse.
Rahatlık olarak da bu daha
Bu daha iyi değil mi? Ya bu daha esnek çünkü. Çok hoş durdu biliyor musun? Şurada baksana aynadan. Bence bu hoş. Şu ne? Aynısı değil mi? Şurada.
Hı. Hepsi her.
Bu biraz daha kısa boylu adamlar için. Bunlar sanırım hep şey burada Amerika'da meşhur olan markalar. Puma var. Puma'da da bayağı ucuzluk vardı o şeyde gördüğümde.
Girelim mi?
Girelim istiyorsan. Belki eşofman falan bulursun.
Senin New Balance'ına bakalım mı burada ne kadar?
Bakabiliriz aynen.
Thank you.
No thank you.
Nike'a benzetmeye çalışmışlar.
Ha, bayağı benziyor.
Ama yazık hiç buraya yürümüyor.
Ha?
Aksiyon kodlar da yürümüyor.
Evet, burada böyle fiyatlar. 59 dolar. 49.90. Uy. O güzelmiş. Ben de aynı şöyle bu renkte şeyin var Nike'ın. Kız kız.
Nasıl fiyatları? Mesela ona kadar
35 dolar ama
%40 indirim mi geliyor daha? Çok iyiymiş.
ya fena değil, değil mi bu?
Evet. Bak şu renk de hoşmuş.
Şu mu?
Ya.
Bakayım buna.
Bak bence bir.
35.
Aa bak buradan da alabilirmişiz Rucksack.
Şöyle.
Ya.
Arkadakiler aynı mı? Aynı.
Aynı.
Sence deneyeyim mi bunu? Ne diyorsun?
Bence bir dene, çok güzel duruyor.
Ve fiyatı da
Fiyatı da iyi işte, aynen.
ben aslında uzun istiyordum da şu, aa bak bunlar uzunmuş.
Gireceğiz değil mi ilk? Aa, şu elbise çok güzelmiş. Şurada indirim var. Burada hep %50.
Hier ist nichts übrigens.
Ya.
Yani
Bir de buranın bedenleri sanki beden büyük gibi, atıyorum. Medium large gibi. Evet, böyle Tokyo Beauty diye bir yere geldik. Burada hep Japon ürünleri var. Keşke daha önce bilseydim, araştırırdım internetten. Biliyorsunuz Japonların cilt bakımı olsun bu beauty'de çok şeyler. Öndeler. Böyle çok güzel şeyler var. Bakın böyle. Hiç de anlamam ki şimdi üstünde şey Japonca yazıyor. Önceden araştırmak gerekti bunları. Tüh, keşke baksaydım. Gerçi sorabilirim şurada çalışanlara.
Çok değişik. Çok değişik mağazalara falan girip de çekemedim ya. Bu çekenlere helal olsun gerçekten. Yani sonuçta ilk defa geldiğim bir ülke, biraz anı da yaşamak istiyorum. Sürekli kamerayla da burada şey bakımları var. Ev bakımları. Şurada şöyle bebek. Bir nemlendirici alıp deneyeceğim ama. Bir nemlendirici alayım. Evet, şimdi otele geldik. Şöyle şunları hep eşim aldı. Devam çekemedim ama aldıklarımız böyle. Evet, ay çok yorulduk. Saat kaç olmuş? Kapatabilirsin Apo. Saat kaç oldu? Anca geldik. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Nereden de bu taraftan. Böyle burası otelin garajı.